Sınıf360 Türkçe'den hepinize merhaba arkadaşlar. Fiillerle uğraşmaya devam ediyoruz. Nagihan Hoca ile birlikte yeni konumuz fiilde çatımız. Başımızın üstünde bir çatı lazım diyoruz. Olmazsa olmaz bir yuvamız olsun istiyoruz. Fiillerin de bir çatısı var. Fiiller zaten böyle biraz baba bir konudur. Ailenin babası onun çatısıdır. Fiiller de böyle diğer sözcükleri, her şeyi böyle altında toplayan bir çatı gibidir adeta diyerek ilk çıkışım noktamızı bakalım. Fiilde çatı. Konunun adı zaten fiilde. Bu ne demek hocam? Yani sen çatıyla ilgili herhangi bir soru geldiğinde o cümledeki fiille muhatap olacaksın çocuğum. O cümledeki isimle muhatap olmayacaksın. Neden? Çünkü çatı isimlerde aranmaz. Çatı diyorsa bir soru sana, senin tek muhatabın, bulman gereken şey fiil olmak zorunda. Peki çatısına göre dediği zaman bazen özneye göre bakarım, çatıyı özneye göre oluştururum. Bazen de nesneye göre oluştururum. Sadece çatısına göre diye soruyorsa soru, ilk akla gelen nesnesine göre bakmaktır. Ondan sonra eğer belirtmiyorsa hani özneye bakarım ama genellikle nesneye bakarım. Eğer sadece bu şekilde verilmişse soru kalıbım. Ama özneye göre derse o zaman tabii ki farklı şeyler aramak durumunda kalırım. Çatı dediğim zaman aklıma ne gelecek? Bir, fiillerle muhatap olacağım, fiillerle ilgileneceğim. İki, o cümlenin özne ya da nesne alması, yani cümle diyorum pardon, o fiilin özne ya da nesne alma durumuna bakarak çatının adını koyacağım. Uyarımızı yapmıştık. Ne demiştik? İsimlerde asla çatı özelliği aramıyoruz. Fiillerde arayacağız. Burada tuzak ne olabilir? Fiilimsi olabilir. Fiilimsiyi sen fiil zannedip çatı aramaya kalkabilirsin. Orada biraz sıkıntılar çıkabilir. Gerçi fiilimsilerde de bazı çatı özellikleri var ama sen yine de yüklemi fiil olan sözcükte çatıyı ara, isim olan da arama diyelim şimdilik. Çocuklar bugün çok neşeliydi. Neşelimek fiil değil. O zaman burada çatı özelliği aramam. Ekipler yangını kısa sürede söndürdü. Söndürmek. Burada ben çatı ararım çünkü bu fiildir. Bir fiil söz konusuysa orada çatı aranır diyoruz ve girişimizi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi gelelim ilk söylediğimizi ne kadar anlamışız bir uygulayalım bakalım. Evet.
Ne arıyorum? Cümlelerimde çatı özelliği arıyor muyum, aramıyor muyum ona bakacağım. Her şeyi mükemmel yapmalıyız. Yapmalı, melimalı kip eki almış, yapmak fiil olduğu için ben burada çatı özelliği ararım. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Yüklemi bulalım. Komşumuzdun. Neden? İdi ek fiilini alan isim yüklem olur. İsim olduğu için bu burada çatı özelliği aranmaz. Çok çalışmak başarının anahtarıdır. Dır geniş zaman ek fiilini aldığı için yüklemdir. Anahtarmak olmuyor. İsim olduğu için burada aranmaz. Burada tuzak ne? Çalışmak. Bu bir fiilimsidir. Mekmak yazıldığı anda fiilimsi olmuştur. Fiilimsiler isimdir. Onun için şimdilik sen bununla yetin. Daha sonraki zamanlarda bu kısma geleceğiz ama yükleme bakıyorum şu an. İş bulamayınca yıllarca başıboş gezdi. Gezmek fiildir. O zaman ben burada çatı özelliği ararım. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Uydu, uymadı. Uymak, uymamak. Fiil olduğu için çatı özelliği ararım. Adam adama yük değil. İki tane yüklem var. Can gövdeye mülk değil. Yük değil ve mülk değil. Neden ikisini çizdim? Şöyle bir ek bilgi vereyim. Cümlenin ögelerinde işinize yarar belki. Değil sözcüğü sözcük türü olarak edattır. Asla hiçbir zaman cümlenin ögelerinde tek başına yüklem olmaz. Mutlaka kendinden önceki isimle birlikte alıp tek sözcükmüş gibi kabul etmek zorundasınız onu. Adam adama yük değil, can gövdeye mülk değil, isim olduğu için çatı özelliği aranmaz. Adama kolaydır, ödemek zordur, dır geniş zaman ek fiili zormak diye bir şey yok. İsme geldiği için burada da yine aramıyoruz çatı özelliğimizi. Fiilde arıyoruz yani şimdilik. Şimdi önce ne dedik? Ya özneye göre bakacağız ya nesneye göre bakacağız. Özneye göre baktığımda iki şey karşıma çıkıyor. Bir fiil çatısına göre ya etken olur, ya etken olacak ya edilgen olacak. Nasıl ayırt edeceğim? Önce fiilimi bulacağım. Fiilimin sonuna bir bakacağım. Fiilim sonuna L ya da N eklerini almış mı, almamış mı? Bakın edilgen sözcüğünün içinde de L ve N var. Bu şekilde şifreleyebilirsiniz. Fiil L, N ekini almış mı bir ona bakıyorum. En pratik başlangıç yolunu seçme adına bunu yapıyorum. Ama onun dışında Etken ve edilgeni birbirinden ayıran en önemli özellik onların özneyle olan ilişkisidir. Zaten adı ne? Öznesine göre. Eğer bir fiilde özne belliyse, özne ne demekti? O eylemi gerçekleştiren, yapan kişi veya şey, cansız da olabilir. Öznem varsa, bu gerçek de olabilir bu özne, gizli, yani orada yazılmamış da olabilir ama bellidir onun kim olduğu. Gerçek ya da gizli öznem varsa eğer o etken çatılıdır. Ve bakın haykırmak fiili L ya da N eklerini almamıştır. Bu da bir yöntemdir. Şuna bakalım. Henüz kendisine bir yol haritası bile çizmemişti. Burada öznemiz Aydın'dı. Kim çizmedi? Kim ya da ne sorularını soruyoruz. Kim? Gizli öznem o. Öznem açık da olsa, öznem gizli de olsa fiili yapan, eden her kimse o belli olduğu için bu sözcüklerimin, fiillerimin her ikisi de etkendir. Yine bakıyorum çizmek, bu olumsuzluk eki, çizmek yine bakıyorsun L'nin eki almamış. Bu da ikinci bir yöntemdir. Öznesi varsa etkendir, öznesi yoksa edilgendir. Edilgen çatılı fiil mutlaka L ya da N eklerini de almak zorundadır. Şimdi geldik. Evet, biraz küçültelim. Şu ne? Şu bir uyarı işareti arkadaşlar. Size ben bu uyarı işaretini gösterdiğimde şöyle bir dikkat kesiliyoruz ve orayı not alıyoruz mutlaka. Hocam, LN eki dediniz, efendim özne dediniz. Sınav anında bunlar benim aklımdan uçup gidebilir. Bunun daha kolay ve pratik yolu var mı? Olmasa bunu koymazdık zaten buraya. Tabii ki var. Şöyle yapıyoruz. Fiilden önce bir anahtar sözcüğümüz var, bir sihirli kelimelerimiz var. Açıl susam açıl yerine ne diyoruz? Kendisi diyeceğiz. Şimdi gelin arabası kendisi süslendi. Bir araba. Eskiden kara şimşek vardı, hadi yapardı. Kendi kendisini süsleyebilir mi? Yani buradaki süsleme eylemini şu araba yapmış olabilir mi? Bildiğim kadarıyla arabalar teknoloji ilerlese de hala kendi kendilerini süsleyemiyorlar. Kendisi sözcüğünü getirdiğimde gelin arabası özenle kendisi süslendi. Aldı mı? Almadı. O halde bu Edilgendir. Çünkü süsleme eyleminin kimin yaptığını bilmiyorum. Evet, ben fiile kim süslendi ya da ne süslendi dediğimde gelin arabası cevabını alıyorum ama bu benim mantığıma yatmıyor. Mantığım diyor ki bana, ey hatun, araba kendi kendini süsleyemez. Bu süsleme eylemini gerçekten bir araba yapmış olamaz. Bunu bir çiçekçi veya başka bir insan, biri yapmıştır. Farklı bir canlı bir çiçekçi veya işte bir akraba, eş dost yapmıştır. Bir insan eli yapmıştır bunu diyor. O yüzden edilgendir diyebilirim. Kendisi sözcüğüyle olmadığı için. Ama onun dışında bir de bakıyorum süslemek fiili ne almış? N eki almış, edilgen. Gelin her zamankinden daha güzel görünmek için kendisi süslendi. Kendisi sözcüğünü getirdim önüne. Oldu mu? Oldu. Çünkü kim süslendi? Gelin. Gelinin kendisini süsleme kapasitesi var mı? Gayet de var. Gelin kızımız isterse oturur. İlla kuaföre gitmek zorunda değil. Kendisini süsleyebilir. Yani burada ne var? Süsleme eylemini yapan kişi belli. Gelin. Sen. Her kimsen. Öznemiz var. Kendisi sözcüğünü kabul ettiği için burada nedir? Etken dedik. Kendisi sözcüğünü alıyorsa fiilim önüne ve mantığımıza uyuyorsa bu etken diyoruz. Öznemiz bellidir. Ama kendisi sözcüğünü almıyorsa, işi yapan her ne kadar gelin arabası gibi görünse de içten içe benim aklım gelin arabası cansızdır, kendini süsleyemez dediği için ben ona edilgen diyorum. Ve şuradaki n ekine tekrar dikkat etmenizi istiyorum. Başka bir soruda, yine başka bir cümlede bakalım. Bütün problemler tek tek çözüldü. Bütün problemler tek tek kendisi çözüldü. Arkadaşlar, problemler keşke kendi kendini çözebilseydi. O zaman ne bana ihtiyaç olurdu ne sizin böyle yorulmanıza ihtiyacı gerek kalırdı. Burada kendisi sözcüğünü alamadı. Ben ne diyorum buna? Edilgen. Çünkü çözme işini kimin yaptığı belli değil. Problem kendi kendini çözemez. Bunu çözen başka biri var. Sen varsın, ben varım. Sınava girecek olan bizler varız. Ve yine ne var burada çözmek? Bakın L eki var çözme fiilinde. Bütün problemleri tek tek kendisi çözdü. Kim çözdü? Kendisi. O, gizli özne. Kendisi burada oldu. O zaman bu etken. Niçin? O soruyu çözenin kim olduğu belli. Faili meçhul değil yani.
Biraz daha çıkalım. Evet. O mektup sana kendisi gönderildi. Arkadaşlar bir mektup ne zamandan beri kendi kendini gönderebiliyor? Hayır, almadığı için edilgen. Ve yine ne var bakın burada? Göndermek fiili L eki almış. O mektubu sana kendisi gönderdi. Kim gönderdi? O mektubu sana kendisi gönderdi. Burada kendisi oldu. Kendisi gönderdi. Biri mektubu gönderiyor. Postacı da götürüyor. O zaman etkendir dedik ve bakın LN eki de yok yukarıdaki gibi. O zaman kendisi sözcüğünü getiriyoruz. Alıyorsa etken, almıyorsa edilgen diyoruz. Diğer bir nokta fiilde LN eki varsa yine edilgendir diyoruz. Diğer bir nokta etkende eylemi gerçekleştiren özne, gizli ya da açık özne bellidir. Edilgende o işi kimin yaptığı belli değildir. Yine bir dikkatimiz var. Hemen not alıyoruz bu kısmı yine. Edilgen çatıda az önceki cümlelerde olduğu gibi. Ne dedik biz? Eylemi yapan belli değildir. Kişi ya da her neyse, canlı ya da cansız. Eylemi yapan eden belli değil. Yani ben yükleme kim ya da ne sorularını sorduğumda bunun cevabı var mı yok mu bilemiyorum ama hadi soralım hep birlikte. Toplantı tarihi bir hafta önce açıklandı. Yüklem. Ne açıklandı? Toplantı tarihi. Şimdi bu benim ne sorumun cevabı. Ha. Ben özneyi bulmak için yükleme ne ve kim sorularını soruyordum. Tamam. Sordum mu? Sordum. Cevabı buldum mu? Buldum. Peki toplantı tarihi bir hafta önce kendisi açıklandı dediğimde oldu mu? Olmadı. Kendisi sözcüğünü almadı. Çünkü ben neyi biliyorum? Bir tarih kendi kendisini açıklayamaz. Bir müdürün ya da başka birinin o toplantı tarihini açıklaması, ilan etmesi gerekiyor. O zaman özne gerçekten bu değil ama benim sorduğum ne sorusunun cevabı bu. Güya sözde oldu gibi diyoruz ya. Güya işte gerçekten olmasa da bu sorunun cevabı olan özneme ben sözde özne diyorum. O zaman diğer bir cümleyle şöyle ifade edelim. Edilgen çatılı bir fiile kim ya da ne sorusunu, özneyi bulmak için kim ya da ne sorusunu sorduğunuzda bulduğunuz cevap size sözde özneyi verir. Yani bir soru sana aşağıdaki cümlelerin hangisinde Sözde özne vardır diyorsa aslında o sorunun tercümesi şudur. Aşağıda edilgen çatılı fiili bul. Çünkü sözde özne sadece ve sadece edilgen çatılı fiilin olduğu cümlede olur. Diğerlerinde olmaz. Sözde özne varsa mutlaka edilgen çatı olmak zorunda. Evin her tarafı güzelce temizlendi. Ne temizlendi? Evin her tarafı. Hani özneyi bulmak için sordum ne? Buldum cevabı. Ama mantığım da diyor ki evin her tarafı güzelce kendisi temizlendi. Ne zamandan beri ev kendi kendini temizliyor? Yani evet, akıllı evler var, yavaş yavaş o noktaya gidiyoruz ama henüz ben hala kendi evimi temizliyorum. Sizler de aynı şekilde aynı şeyi yapıyorsunuz. O zaman çatı bakın temizlendi. Ne var? Burada ne vardı? Açıklandı. Ne var? Edilgen çatı olduğu için ne ya da kim sorusunun cevabı bana sözde özneyi verir. Özne gibi görünüyor. Güya sözde özne ama aslında değil, biliyorum. Toplantı tarihi müdür tarafından bir hafta önce açıklandı. Bu henüz sizde yok ama ben bir ek bilgi olsun diye yine vereyim. Kenarda bulunsun. Belki bir gün lazım olur diye. Size şimdilik gizli özne, açık özne veya sözde özne sorulabilir. Şimdi burada toplantı tarihini kim açıkladı bilmiyordum. Ama dedim ki ben toplantı tarihini müdür açıkladı. Bunu eklemek istiyorum. O zaman edilgen çatılı bir fiilim varsa yüklemde, edilgen çatılı bir fiilim varsa ve ben oraya o işi kimin yaptığını da eklemek istiyorsam eğer, toplantı tarihi açıklandı da kim? Müdür. O zaman gerçek öznemi, yani şu gerçek özneyi tarafından sözcüğüyle birlikte kullanıyorum. Açıklandı. Ne açıklandı? Toplantı tarihi. Sözde özne. Sözde özne. Toplantı tarihi kim tarafından açıklandı? Kim açıkladı? Müdür tarafından. Buna da örtülü özne diyorum. Örtülü özne için şu tarafından sözcüğünü kullanmak zorundayım. Şu an sizde yok o ama yine de bulunsun diye verdim. Evin her tarafı belediye ekipleri tarafından güzelce temizlendi. Ev ne temizlendi? Evin her tarafı. Sözde özne. Kim tarafından? Yine bakın tarafından sözcüğünü kullanmak zorundayım. Şu kısım tamamen örtülü öznedir. Tarafından sözcüğünü getirdiğimde edilgen çatıya özneyi eklemiş olurum. Ama yine onun adı gerçek açık özne değildir, örtülü öznedir. Kenarda böyle bir not olarak bulunsun. Lisede karşınıza çıkacak çünkü.